بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العظيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve meçhul bir adam. Mümini Ali Firavun dediğimiz bir hadise. Firavun ailesinden biri kavmine nasihat ediyor. Ya diyor bu adama dokunmayın diyor. Bakalım. Nasihatur raculi. Adamın nasihati. Ve va'azar raculu kavmehu. Bu adam ismi bilinmiyor. Kavmine nasihat etti. Ve bezele lehum vuddehu ve nasihatehu. Ve bezele sarf etti, verdi. Bezl öyle birine bir şey vermek. Sevgisini verdi onlara. Nasihatini verdi. Yani hayır hahlık. Onların hayrına düşündüğüne dair böyle. Bezele kullanırlar. Bezele vuddehu. Sevgisini devreye soktu. Ve kâlellezî âmene. İman eden bu zat dedi ki ya kavmi, ey kavmim, ittebi'uni, bana tabi olun bu meselede, ehdikum sebîler raşad. Ben size akli selimin yolunu göstereceğim. Reşit ne demekti bizde? Artık doğru kararları veren kişi. Ve alimer raculur reşidu. Bu reşit adam biliyordu ki, bildi ki ennel kavme, bu kavim fi sekratin minel hayatid dünya. Dünya hayatından kaynaklanan bir sekradadırlar. Sekra sarhoş. Sekran sarhoş demek. Sekrat bir sarhoşluk. Biliyordu böyle. Enne ve enne. Biliyordu ki yine bu adam enne firavune, firavun mağrurun, aldanmıştır. Mağrur Türkçe'de biz ayrı böyle gururlu gibi kullanıyoruz. Gururlu insan aslında aldanmış insandır. Mağrurun bi mülkihi, saltanatıyla ve kuvvetihi, mülk saltanat demek. Gücüyle mağrurdur, aldanıyor. Bu saltanatın da bu gücünün de bir işe yaramayacağını bilmiyor. وَلَاكِنَّ هَذِهِ الْحَيَاةَ, fakat bu hayat hulmun minel ahlami. Evet, hulum bir rüya. Herhangi rüyalardan bir rüyadır. Ve enne dünya, aynı zamanda dünya zillun zailun. Zil gölge demek. Zail zeval bulacak. Yani şu anda böyle gölge nasıldır? Öyle dolaşıp durur değil mi? Hı-hı. Ve arafer raculu, adam bildi ki, neyi bildi? Ma yemne'ul kavme min ittiba'i Musa. Evet. Kavmi, kavmini Hazreti Musa'ya ittiba etmekten men eden hususun ne olduğunu bildi.
Zalike o da nedir? Bi ennehum işte sebepledir ki sukara ne dedik? Sekranu cem'ine gelir. Sukara. Sukara ne demekti? Sarhoş. Evet. Bildi ki insanlar sarhoştur. Besekratı dünya, dünya sarhoşluğuyla. Ve sekranu sarhoş kişi ma yesma'u. Burada olumsuzluktur. Bu manafiyedir. Duymaz ki. Ve ma yeş'uru hissetmez. Zalike bunun sebebi bi ennehum onlar haythu la yesma'une savte Musa. Demek ki onlar öyle bir pozisyondadır ki Hazreti Musa'nın savtını yani sesini duymuyorlar. Oradan bildi. Ya baktı ki bunlar Hazreti Musa ne konuşuyorsa bunlar dinlemiyor. Demek ki bunlar sarhoşlar. فَأَرَادَ اَنْ يُنَبِّهَهُمْ مِنْ غَفْلَتِهِمْ. Onları bu gafletlerinden uyarmak istedi. Gafilliğinden. Fekale dedi. Ya kavmi ey kavmim innema hâzihil hayâtud dünya metâ. Bu dünya hayatı nedir? Sadece bir istifadedir. Meta, temettü, hakkı temettü derler. İstifade hak. Yani burada dünyadan ancak istifade edersin. Yani yanında bir şey taşıyamazsın. Suyu kullanacağın kadar kullanırsın. Öldükten sonra <laughs> parayı kullanacak kadar kullanırsın. Hiçbir şey, hatta bedenini bile kullanırsın. Sonra öldüğünden sonra da gider. Çok değerli bir kelime. Bu dünya hayatı, dünyadaki hayat şudur. İstifadedir. Yani nasıl bir kiracıysan bir evden istifade ediyorsun, o kadar. Kalamıyorsun ki. Ve innel ahirete, ayet-i kerimeden zaten bu. Ahiret hiye darul karar. O karar evidir. Karar yani kalma yeri. Neden kararlara da biz karar diyoruz? Artık düşünceniz bir kanaate varmış. Artık ona, artık o noktada kalıyorsunuz. Karar alma diyoruz ya. Yani daha öncesinde düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. En son bir noktada karar kılıyorsunuz. وَطَفِقَ الْجُهَّالُ مِنْ قَوْمِهِ. Tafika arkadaşlar buna ef'alü şuru diyorlar. Başlama fiilleri. Hep tafika başladı. El cuhalu cahilin çoğuludur. Min kavmi onun kavminden cahiller başladı. Yed'ûnehu ilel kufri. Onu küfre davet ediyorlardı. Ve şirki Allah'a ortak koşma. Küfür Allah'ı inkar etmektir. Şirk ise ortak koşma. Ve yed'ûnehu ila dinil âbâ. Ecdadın dinine davet ediyorlardı. فَاِذَا قَالَ لَهُمْ تَعَالَوْا اِلَى اللّٰهِ. Ne zaman onlara Allah'a gelin deyince de قَالُوا لَهُ onlar da ona diyorlardı ki irci ila dinil âbâi ataların dinine dön sen. وَلَمَّا بَالَغُوا فِي الدَّعْوَةِ Ne zaman ki davette İleri gittiler mi? Kâle lehum, onlara bu adam dedi. Ya kavmi, ey kavmi, mâli ed'ukum ilen necati. Bana ne oluyor? Mali, bana ne oluyor ya? <laughs> Şaşırıyorum yani. Ed'ukum ilen necati. Ben sizi necata yani kurtuluşa davet ediyorum. Ve ted'ûneni, siz de beni davet ediyorsunuz ilen nari, ateşe. Ted'ûneni li ekfura billahi. Siz beni Allah'a inkar etmeye davet ediyorsunuz. Ve üşrike bihi ma leyse li bihi ilmin, ilmun. Benim onunla ilgili bilgim olmayanları ona ortak koşmam için. Onu ona davet ediyorsunuz ki benim yani Allah'a ortak olduğuna dair bir bilgim yok. Siz diyorsunuz ki onu Allah'a ortak koş. E bilmiyorum ki öyle bir şey. Bilmeden mi yapayım yani? Ve ene ed'ukum, ben ise sizi davet ediyorum. İlel azizil gaffar. Aziz ve gaffar olan Allah'a. Bu iki ismin yan yana gelmesi o kadar tatlı ki. Aziz çünkü galip, güçlü. Düşünsene biri sonuna kadar mağlup edebilen, izzet odur, başkasını yenebilen. Ama düşünsene biridir, herkesi yenebiliyor. Önüne çıkan her suçluyu ezebiliyor. Aa, onu dengeleyecek ne vardır? Ama affedicidir. Ah, o zaman rahatlarsınız. Çok güçlüdür ama kusurları da affeder. Ben sizi öyle bir Allah'a davet ediyorum. Çok güçlü, gücüne güvenebilirsiniz. Hasmını yenebilen ama aynı zamanda siz yani ha çok tehlikeli de değil. Nasıldır? Hiç tehlikeli değil. Gaffardır, affedicidir. Firavun öyle değil ki. Firavun çok güçlüdür ama hiç mağfiret etmiyor. Bakın ne kadar yerinden vurmuş. Ben öyle bir Allah'a davet ediyorum ki güçlüdür. Tamam, siz Firavun'u güçlü görüyorsunuz da ama benim Allah'ım gaffardır. Değil mi? Affedicidir. Ve kâle lehumur raculur reşidu. Onlara reşit adam dedi. Eyyü nebiyyin câe min âlihetikum. Putlarınız tarafından peygamber kim? Hangi peygamber geldi? Ve eyyü kitabin nezele. Kitabı ne? Değil mi? Hangi kitap indi? Mesela Hazreti Musa'nın Tevrat'ı var diyelim. Sizin ilahınızın ne var? Ve men da'a ileyhi. Kim ona davet etti? Yani kim bu dine davet ediyor? İn hiye. İn burada sakın ha eğer manasını vermeyin. Biz buna nafiye diyoruz. Ne diyoruz? Olumsuzluk. İn beraberindeki partneri illadır. Eskiden biz ma illa derdik. La illa derdik. Sadecelik katıyordu. Burada ise in hiye o değildir, illa budur. Yani onlar sadece esmaun isimlerdir. İsimlerdir. Semmeytumuha, o isimleri siz takmışsınız. Bir taşa ilah ismi vermişsiniz. Bu kadar. <laughs> Hakikatinde öyle bir şey yok. Siz o ismi takmışsınız. Entum, siz ve abaukum, ecdadınız. Ma enzelallahu biha min sultan. Ma nafiyedir. Tamam yine. Ma nafiyedir. Evet.
İndirmemiştir Allahu Allah biha onunla ilgili min sultanın herhangi bir sultan. Sultan delil demek burada. Sultan bazen padişah manasında, bazen de delil manasında. Ama neden delile sultan diyoruz? Sultan sizin aklınıza hükmediyor. Karar verdiriyor. Mesela siz bir delil getiriyorsunuz veya kendiniz bir delil buluyorsunuz, bir kanıt buluyorsunuz. O kanıt her görene artık zorluyor onu, değil mi? Bunun sultanınız nedir bununla ilgili? Yani bizim beynimize bu karar verdirecek gibi bir şeydir bu. Sultana da sultan diyorlar çünkü insanların karar verme süreçlerine müdahale edebiliyor. Değil mi? Hatta kendisi onlar adına karar veriyor. Sultan. Öyleyse biz burada ne diyeceğiz? Delil. Tamam. Ve haulâi işte bunlar yani diyor bir sizinki ama bunlar ise yani Hazreti Musa gibiler neyse Resulullahi işte yani Allah'ın elçileri de'av çağırmışlar ilallahi Allah'a. Zalike İbrahimu. Zalike ne dedi? Orada yani çünkü biraz Hazreti İbrahim dönemi çok geride kalmış. O işte falan dedi. Değil mi? Tarihte İbrahim var sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Yusuf'u Yusuf var. Ve hâzâ nebiyyullahi Musa. İşte bu da Allah'ın peygamberi Musa'dır. Ve fî kulli şeyin lehu ayetun. Her şeyde Allah'ın bir işareti vardır. Ve fî kulli mekânin lehu da'vetun. Her mekanda Allah'a ait bir davet vardır. Allah adına birileri çağırıyor. La cerame, şüphe yok ki ennemâ ted'ûneni ileyhi. Sizin ona beni davet ettiğiniz şey leyse lehu da'vetun fid dünya. Dünyada bir davetçisi yoktur. Bir peygamber yoktur. Onun siz tamamen yani böyle Allah adına ona davet ediyor. Ve la fil ahireti. Ahirette de kimse ona davet etmeyecek. وَلَمَّا يَئِسَ الرَّجُلُ مِنْ هِدَايَتِهِمْ. Ne zaman ki bu adam onların hidayetinden ümidini kesti ve se'ime usandı. Min erraculu adam min beladetihim ahmaklıklarından bak. Seime usandı. Min beladetihim. Beladet belid ahmak demek. Geri zekalı haşa af buyurun. Ne zaman ki böyle olunca lemma ne ister? İki fiil ister. Bu bir, bu iki. Diğerleri bunun üzerine atıftır. Ne zaman ki adam ümidini kesti, terakehum onları terk etti ve kâle lehum ve onlara dedi. Fe bu, bundan dolayı imdi yani gibi işte bundan sonra se tezkurune ileride hatırlayacaksınız ma ekulu lekum size şu anda söylediğim şeyleri hatırlayacaksınız. Evet, benden söylemesi. Ve ufevvidu emri ilallah. İşimi tefviz ediyorum. Tefviz mesleği var hatta böyle tasavvufta. İşimi Allah'a havale ediyorum bundan sonrasını. Yani insan demek ki tefviz budur. Elinden geleni yaparsın. İnsanlar karşılık verir vermez. Sonra işi Allah'a bırakırsın. Burada da diyor Ufevvidu emri ilallah. İşimi Allah'a dayandırıyorum. Allah'a havale ediyorum. Evet. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tefviznamesi var. İşi Allah'a bırakma adına uzun hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, görelim Mevla neyler veya Mevla görelim neyler. Bazı nüshalarda ne eylerse güzel eyler. Ben işi Allah'a havale ediyorum. İnna Allaha basirun bil ibad. Allah kullarını görür. Ve gadiben nasu. Tabii ki insanlar kızdı. Ve erade alu firavun en yaktuluhu. Firavun ailesi onu öldürmeye düşündüler. Yani velakinnallaha asamehu. Fakat Cenab-ı Hak onu korudu. Ve ehleke a'dâehu. Onun düşmanlarını helak etti. Fevekâhullâhu seyyiâti mâ mekerû. Onların planlarının kötü planlarından Allahu Teala onu korudu. Ve hâka indi, nezele manasındadır. Nezele, Arapçada nezele var ya. İndi bi ali firavune, ali firavun ailesine su'ul azab, kötü azap. Allah bizim akıbetimizi hayretsin. Böyle kötü sonlardan bizleri muhafaza etsin. Allah'a emanet olun efendim.